Biraz aksiydi ama iyi bir adamdı. Niçin sordunuz, tanır mıydınız?
Evet.
Moin.
Bir zamanlar babamdı.
Babanız mı?
Bir zamanlar babası nasıl oluyor?
Nasıl olur, bize oğlunun öldüğünü söylemişti.
Tahmin ediyorum. Onun için öyleydi. Ama sonuç olarak karşınızdayım, değil mi?
Şaşkınlığımı mazur görün. Bu arada başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Yalnız öğrenmek istediğim şey şu. Vasiyeti hakkında bir bilginiz var mı acaba?
Vasiyet?
Evet.
Bilmiyorum. Bir bey vardı arada gelip giden. O ilgilenmiştir sanırım. Avukattı galiba.
Avukat mı?
Evet. Şurada yazılı olacak. Telefonunu verebilirim isterseniz.
Çok memnun olurum.
Bir zamanlar babasıymış, o nasıl oluyor?
Aferin Tarık, aferin sana. Bak beni dinledin, buralara kadar geldin. <laughs> Artık bu alacağım mirastan bizi de görürsün değil mi? <laughs> Yani beni ve tüm silah sanayini. Buna Bush da çok memnun kalacaktır inan. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Ay, Ekrem'cim, şimdi ben diyorum ki bu büyük olan villaya biz taşınalım. Küçük olanı da kiraya veririz. Oradan gelecek kirayla da alışveriş masraflarımızı falan karşılarız.
Alışveriş mi?
Evet hayatım. <laughs> Artık kızlarımız zengin kızlar olduklarına göre üst başa oldukça fazla para harcayacaklar değil mi? <laughs> Allah'tan benim gibi alayım canım, teşekkür ederim. Yani modadan anlayan yengeleri var da <laughs> ben onlara yardımcı olacağım.
Bence kızlar ev ve para konusunda kendileri karar vermeliler, değil mi Ekrem Bey?
Şeker burada burada. Şekerimiz de bitiyor.
Çok haklısınız Selena Hanım. Ne de olsa bu onların parası.
Ay aşk olsun yani Ekrem'cim. Ben şimdi benim param mı dedim yani? Tabii ki onların parası. Ben de kafamı yoruyorum yani. Bu çocukların parasını, evleri nasıl daha iyi değerlendirebiliriz? Nasıl paramıza para katabiliriz diye hesap yapıyorum. Sonuçta onlar da daha büyük bir yerde yaşamayı isterler, hak ediyorlar değil mi? Ay gel bakalım benim yengelerinin bir taneleri, çörekleri, bal börekleri gelmiş. Gelsenize kızlar. Gelin şöyle yamacıma gelin. Ay ay ay. Amcaları şunların güzelliklerine bak. Ay Juliet.
Miras kalan villa ile ilgili bir karar aldık.
Aa, ay, <laughs> İnanır mısın? Biz de tam şimdi ondan bahsediyorduk. Selin'cim ben diyorum ki büyük olan villaya biz taşınalım. Hem size de orada kocaman bir oda veririz. Ha? Ay, fotoğrafları gördün mü Selin? <laughs> Koca bir bahçe, havuz, ay, ay saray gibi bir villa yani.
Aslında biz villayı kimsesizler yurduna bağışlamaya karar verdik.
Ne?
Evet, okuldan bazı arkadaşlarımızın kaldığı yurt binası boşaltılıyormuş. Bu yüzden bir sürü çocuk oraya buraya dağılacak. Hatta bazıları sokakta kalacak. O yüzden biz de villayı bağışlamaya karar verdik.
Aferin size kızlar, tebrik ederim.
Evet çocuklar, çok güzel bir düşünce.
Aa, ay Ekrem'cim saçmalama Allah aşkına. Neresi güzel bir fikir bunu? Hiç, hiç beğenmedim. Güzel bir fikir değil. <laughs> Selim'cim, bence ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Ah, bu hani Saadet dededen kalan para var.
Sermet.
Ay, Sermet, Sermet dededen kalan para var ya hani.
Evet.
İşte onunla diyorum. Şöyle üç beş tane ucuzundan gecekondu alsak. Ay, yetimlere de doldururuz onların içine. Ay gönüllerince yaşayıp gitsinler. <laughs> Hem yani Allah korusun ama havuz mavuz var. Düşüp boğulurlar. Allah korusun bir şey olur. Lan vicdan azabı çekersiniz. Yengeniz demişti dersiniz sonra söyleyeyim bak.
Bizim yerimize düşündüğünüz için teşekkürler Aslı yenge ama kararımızı çoktan verdik.
Ay Allah. Ay gitti koca villa elin sürüktü yetim beline. Ay. Neyse canım yani biz de küçük olan villaya taşınırız. Sonuçta orası da buradan büyük değil mi? <laughs> Ah Müstesna kapıya bak. Küçük villada kaç oda vardı Selim'ciğim?
Ha.
Hı? Aa Avukat Bey.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ekrem Bey.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Evet. Biz de sizi arayacaktık. Veraset işlemlerini başlatabildiniz mi?
Ben
Ay, <laughs> iyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. İyi ki geldiniz. <laughs>
Beyefendi?
tanıştırayım. Tarık Gündüz.
Memnun oldum. Ekrem Aydın.